Omuzlar daha geniş olmalı sanki ha? Ezel değil mi bu?
Siz de?
Eyşan ben.
Ha, Ezel'in...
Evet. Ezel'in Eyşan.
Şey buyurun derdim ama iş hali, kusura bakmayın. Toparlayayım şunları. Pardon, buyurun.
Çok güzelmişsin.
<laughs> Siz de fena sayılmazsınız.
Sen de ne olur. Niye geldi bu kadın diyorsun? Merak ettim. Kim bu benim yerimi alan kız?
Benim kimsenin yerini almak gibi bir derdim yok.
Uf. O kadar kötü mü anlattılar beni?
Yo, hiçbir şey anlatmadılar. Yani hikayenizin iyi bitmediğini biliyorum sadece.
Seviyor musun Ezel'i?
Bu böyle garip oldu biraz.
Affedersin. Böyle sordum pat diye ama.
Yok, dert değil de.
Kaç yaşındasın sen?
25.
Okuyorsun değil mi? Barmaidlik yapıyorsun harçlığını çıkarmak için.
Yani çalışmayı seviyorum.
Yurtta kalıyorsun.
Nereden biliyorsun sen bunları?
Arkanda güçlü bir ailen falan da yok.
Ne alaka şimdi?
Patronuna aşık oldun ama. En lüks arabalarda gezen, milyon dolarlık evlerde oturan, yakışıklı, güçlü, bilgili, feleğin çemberinden geçmiş patronla. Neyine güvendin ki?
Tamam, bu kadar fazla oldu artık, çıkar mısın?
O kadar gençsin ki. Kıyamıyorum bir şey demeye. Ama daha benim kim olduğumu öğreneceksin. Ezel'e neler yaptığımı öğreneceksin. Şaşıracaksın. En çok da neye şaşıracaksın biliyor musun? Onca şeye rağmen. Nasıl olup da hala beni sevdiğine.
Çalışacağım. Çıkar mısın?
Gel. Bir bak kendine. Sıradan öğrenci bir kız. Üstünde bir önlük, yüzü gözü çamur içinde. Oğlan çocuğundan farkı yok. Bir de bana bak. Nasıl göründüğüme, nasıl durduğuma, nasıl konuştuğuma. Rujuma bak mesela. Neredeyse senin bir aylık maaşını aldım. E koy bunun üstüne 15 yıllık bir mazi, onca anı, dünya güzeli bir çocuk. Bitmeyen bir aşk. Kendine sorup durduğun şeyi söyle Bade. Benim yerime seni seçmesi için, seni sevmesi için bir tane sebep söyle bana.
Aşık bana.
Birden. Bade, Ezel beni unutmaya çalışıyor sadece. Çaresizce unutmaya çalışıyor ama imkansız. Ağlayacak mısın? Ağlama. Vazgeç sadece. Ezel'le ben de bizde olan şeyle savaşamazsın. Vazgeç. Sana da yazık.
Selam. Bade gelmedi mi hala dükkana? E onun mesaisi şimdi değil mi? Ha tamam. Tamam. Bade!
Sürpriz.
Üzdüler mi bizi? Mahalle baskısı mı yine? Kim o zaman?
Kadının biri.
Ne bu kadınların birbirleriyle alıp veremediği? Adı neymiş bakalım bu kadının?
Eyşan.
Eyşan'la mı konuştun?
Buraya geldi.
Ne dedi, ne anlattı sana?
Boş ver. Senin suçun değil.
Neyi benim suçum değil?
Hepsi benim suçum.
Kimsenin bir suç işlediği yok Bade. Ne dedi de kafanı karıştırdı Eyşan?
Gerçekleri.
E ne gerçeği? Tanımıyor bile daha seni.
Seni tanıyor ama.
E?
Ne istediğini iyi biliyor. O istediklerin bende yok Ezel.
Sen mi karar verdin ona, Eyşan mı karar verdi? Bana sordun mu Bade?
Ben sana inandım. Ben sandım ki...
Ne sandın? Tanımadığın birinin lafına bakıp ona mı inandın? Bana inandın da ne yaptım? Seni yarı yolda mı bıraktım Bade? Ne yaptım ben sana?
Ezel dedim ya, senin bir suçun yok. Gördüm Eyşan'ı.
Gördün de çözdün mü? Nasıl bir şeytandır o biliyor musun sen? Eyşan. Tatlı tatlı konuştu seninle. Tutuldun kaldın değil mi? Tek laf edemezsin. Gözünün içine bakar insan. Seviyor ya, aşık bana. Sevmezse bu kadar güzel bakamaz dersin. Dokunur insana. Aşkla dokunur. Ateş gibi dokunur. Ne kadar sıcak dersin. Ne kadar güzel. Büyülenirsin. Büyü değil o. Zehir. Anladın mı? Uzak durmak zorundasın. Göremezsin onu, konuşamazsın, dokunamazsın. Yoksa inanırsın. Böyle inanırsın işte, böyle kapılırsın. Bade.
Senin suçun değil. Bana birden bütün sırlarını dökmen. Birden tutulman. Aşık olmak istedim. Unutmak istedin onu. Senin suçun değil.
Yapma.
Ben de istedim Ezel. Ben de beni ben olduğum için sevdiğine inanmak istedim.
Bade yapma.
Çıkarken kapıyı kapar mısın?